Ben bu ev boşaltıldı sanıyordum.
Hayır. Burayı hep tuttum. Çıkınca da ilk işim satın almak oldu zaten.
Her yer tertemiz. Eşyalar. Sen burada mı kalıyorsun yoksa?
Hayır. Ama düzenli olarak bakan biri var. Mutfakta malzeme olacaktı. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Aşkım o ne?
Sana sürpriz hazırladım.
Ya. Ya çok güzelmiş.
Beğendin mi gerçekten?
Beğenmek ne demek? Çok güzel olmuş.
Ver bakalım şimdi. Burası nasıl?
Harika.
İpek abla, iyi misin?
İyiyim Bahar'cığım.
Sen daha önce bu eve hiç geldin mi?
Yıllar önce. Uzun yıllar önce gelmiştim. Diğer odaları gezmek ister misin?
Hı hı. Ne oldu İpek abla?
Hiç. Hiçbir şey olmadı Bahar'cığım. Gel.
Aa, bu evde bir bebek yaşıyormuş.
Çok da güzel eşyaları. Ailesini çok seviyormuş belli ki. Çok güzel bu oyuncaklar. Kim yaşıyor burada İpek abla?
Adı gibi melek olan bir kızın. Sevdiysen alabilirsin.
Ama Melek oyuncağının olmadığını görünce kızmaz mı?
Senin gibi tatlı bir kızla oyuncağını paylaştığı için aksine çok mutlu olurdu.
O zaman bu oyuncağa bakınca hep Melek'i hatırlayacağım.
Efendim.
Peri? Ya hele şükür ya, en az yüz kere aradım yani, sonunda açtın.
Eğlencenizi bölmeyeyim dedim.
Peri.
Ozan.
Ya sence de bana biraz haksızlık etmiyor musun?
Çok pardon. Önce arkadaşlarıma söz verip sonra başka plan yapan benim değil mi?
Ya onlara verdiğim sözü unutmuşum. Hep senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Bana her şeyi unutturuyorsun. Peri? Orada mısın?
Buradayım. Ee, bowling nasıldı? Kazandın mı bari?
Gitmedim ki.
Neden?
İçime sinmedi. Yani sen içime sinmedi Peri. Barıştık mı?
Barıştık.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman. İyi geceler.
Sana da.
Ben de yardım etseydim.
Aha. Biz bitirdik bile. Ömer amca tarhana çorbası yaptı.
Bari servisi ben yapayım.
Ben ekmeği unutmuşum, alıp geleyim.
Hmm, çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne oldu? Buldunuz mu İpek'i?
Maalesef. Kaldırıldığı hastaneyi buldum ama sabah taburcu olup çıkmış.
Nesi varmış peki?
Hasta bilgisi paylaşmıyorlar. Doktoru yatış vermiş aslında ama İpek Hanım sabah imza atıp gitmiş.
Vah evladım vah. Kim bilir nerelerdedir şimdi.
Peki Bahar? Yanında mıymış?
Beraberlermiş evet.
Hmm. Karakola haber verdin mi?
Verdim Halil Bey. Şu ana kadar onlara herhangi bir ihbarda bulunan olmamış. Bakacaklar.
Anladım. Tamam Ahmet, sağ ol. <clears throat>
Kime bakacaklar? Ne olmuş?
İpek'e. Dün gece evden çıktı, bir daha gelmedi.
Ne? Ne diyorsunuz siz? Bana nasıl haber vermezsiniz? Hastanelere, karakollara baktınız mı?
Ahmet hastaneden geliyor şimdi. Dün gece hastanedeymiş, sabah da taburcu olmuş. Karakollara da haber vermiş, merak etme.
Ee, ne yapacağız yani, böyle oturacak mıyız?
Ne yapalım? Var mı bir öneri?
Ben çıkıp arayacağım.
Saçmalama. Otur şuraya.
Oturamam baba. İpek abla dışarıda tek başınayken ben burada oturamam.
Ozan! Ay.
Telefonu burada mı bırakmışım ben? Bulamıyorum da.
E, burada masanın üstünde bırakmışsın işte.
Arayan soran oldu mu?
Ee, yok ya benim bir ara şarjım bitti. Arkadaşıma senin numaranı verdim. Senden aradı.
Kimmiş kız o arkadaşın?
Ya şey, e, Selin yok mu bizim mahalleden? O işte. Neyse sen ne yaptın? E, sofrayı kurmana yardım edeyim mi?
Yok, Zuhal şimdilik kalsın dedi. Azimoğulları kukumav kuşu gibi toplaşmışlar salona. Yemek yiyecek halleri yok galiba Beyzadelerin.
E sen acıkmadın mı daha?
Kız acıkmaz olur muyum hiç? Çavuş sürekli başımda. Göz açtırmıyor ki.
E tamam sen geç otur, ben sana ekmek arası bir şeyler yapıp getireyim.
Aa, kız öleceğim mi ne? Sana da bir iyilikler gelmiş. Maşallah, maşallah.
Ben bir Bahar'a bakayım. Uyuyakalmış. Bütün gün oradan oraya koşturdu tabii.
Ben içeri odaya götüreyim onu.
Ne güzel uyuyor baksana. Uyandırmayalım bence.
Şunu örtelim üstüne o zaman.
Uçtuk bir yerlere, geçtik bir yerlerden, sevdik bir şeyleri, düştük bir yerlerden.
Bu yaralar sarılmak istiyor. Bu yaralar sevilmek istiyor. Yaralarına sarıl dayan şimdi. Yaralarına sarıl dayan şimdi.
Bahar. Bahar.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Yumurta açtım. Babam çok sever. Kızdın mı?
Hayır canım. Niye kızayım? Seni göremeyince merak ettim.
Babamla pazar sabahları hep böyle yapardık. Ona iki, bana bir yumurta. Yemeden önce tokuştururduk hep.
Özlüyor musun babanı?
Hı hı, çok özlüyorum. Göremiyorum. Bari sesini duyabilseydim keşke.
Adı neydi?
Kadir. Kadir Keskin.
Ben bir anneme bakayım. Allah bilir bütün gece uyumamıştır. Sen de geliyorsun değil mi?
Sen git, ben de geliyorum birazdan.
Bütün evin huzurunu kollamak bana kaldı. Tek başıma çevip çeviriyorum.
Ee, sen çekip çevirmeyi seversin Neslihan.
Ama şunu unutma ki ben ne yapıyorsam her şeyi senin için yapıyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Ne bileyim bir anda unuttun sandım. Hani Ömer'i hırsızlıkla suçladık, hapse attırdık.
Bir duyan olacak şimdi.
O herifi hapse attırmasaydık da her şeyin İpek'in olduğunu mu öğrenseydik? Şu kadarcık kalmıştı her şeyi anlamasına. Sonra ne yapardık? Hepimizi kapının önüne koyardı. Sonra da birkaç yıl sonra İpek'i boşardı. Geriye ne konak kalırdı ne şirket.
Ay tamam celallenme kocam. Biz neden yaptık demiyorum ki. Yapmak zorunda kaldık ve yaptık. Biz haklıydık, hakkımızı da aldık. Ben sadece şunu unutma diyorum. Ne yaptıysak beraber yaptık. Geç kalma sen de.
Efendim Mahmut.
Sesini duyan cennetlik.
Ya iş güç işte. Biliyorsun durumları.
Bilmez miyim? Bugün bir ara görüşelim diyecektim.
Hayırdır Mahmut?
Konak için gereken parayı hazırladım. Neyse ödeyelim. Şirketten alalım konağı.
Anlamadım.
Bak Halil, benim İpek Hanım'a olan hislerim değişmedi. Kendisiyle bir an önce evlenmek istiyorum. Anlaşmamız hala geçerli. Öyle değil mi?
Geçerli tabii Mahmutcuğum. Geçerli olmaz mı? O zaman ben seni ofiste bekliyorum.
Güzel. Tamam, görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşmek üzere. İşte şimdi seni bulmak farz oldu amcamın kızı.
Gel bakalım Kadir Bey. Seninle konuşmak isteyen biri var.
Kim müdür bey?
Kızın, geç otur.
Kuzucuğum.
Babacığım. Babacığım iyi misin?
İyiyim Bahar'ım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim baba. Beni merak etme. Tamam mı?
Seni çok özledim be güzelim. Baban seni çok seviyor kızım. Bunu unutma değil mi?
Ben de seni çok seviyorum baba.
Annen yanında mı?
Hayır. Annem yok yanımda. İpek abla var. Bir de Ömer amca.
Ömer amcanı bir verir misin kızım?
Hı hı.
Hı? Peki. Seni istiyor.
Kadir Bey, merhaba. Ömer Kılıç ben.
Ömer Kılıç mı?
Kızınız güvende. Merak etmeyin. Şimdi Bahar sizi çok özlemiş. E, gelmek istemiş ama olmamış.
Siz neredesiniz? Konakta mısınız?
E, hayır, e, benim evdeyiz. Kartal'da ben birazdan konağa bırakacağım Bahar'ı.
Tamam. Teşekkürler.
Allah kurtarsın. Bak baban çok iyiymiş. Hem sesini de duydum.
Bahar'cığım, sen neden ağlıyorsun öyle?
Müdür bey, bir telefon edebilir miyim? Çok önemli.
Annem odasında mı hala?
İnmedi Neslihan Hanım.
Ben bir gidip bakayım. Alo?
Neslihan Hanım. Kızım nerede?
Anasının yanında nerede olacak?
Yalan söyleme. Ömer Kılıç aradı az önce beni. Evindeymiş. Kartal'da.
Ne? Ömer'in yanında mıymış?
Ben sana demedim mi Neslihan Hanım? Kızımın başına bir şey gelirse senden bilirim diye. Onu hemen geri getireceksin. Duydun mu beni? Yoksa günah benden gider.
Kahretsin.
Babasının sesini duymak daha iyi gelir sandım. Ya ben düşünemedim daha kötü olacağını.
Zavallı kuzum. Neler gelmiş bu yaşında başına. Ben şu kakaoyu götüreyim de keyfi yerine gelsin. Bahar? Bahar neredesin?
Ne oldu?
Ömer, Bahar yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum.
Odalara bakalım. Bahar! Bahar!
Yok, burada da değil.
Odalara baktım yok.
Ömer, Bahar gitmiş.
Şöyle yapalım, ben bir dışarı çıkayım, etrafa bakayım, tamam mı?
Tamam, ben de geleceğim.
Hayır hayır, sen burada kal. Yani o, olur da geri falan dönerse evde birisi olsun. Bahar.
Ben çıkıyorum hayatım. Neslihan? İyi misin hayatım? Hı? Bir şey mi oldu? Yoksa anneme mi bir şey oldu?
İpek.
Ne olmuş İpek'e?
Ömer'leymiş. İlk oturdukları evde.
Emin misin?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
İpek'in eski bir komşusu aradı. İpek'e ulaşamayınca beni aradı. Oradan biliyorum.
Hı.
Bahar! Çocuklar. Çocuklar. Burada bir kız çocuğu gördünüz mü? On yaşlarında, bu boylarda.
Hayır, ben görmedim abi. Şöyle uzun saçları mı vardı abi?
Evet canım.
Şu tarafa doğru gitti.
Bahar! Bahar! Neredesin Bahar? Bahar? Canım.
Burada böyle hiçbir şey yapmadan duramam.
Bahar.
Bahar. Bak bir daha haber vermeden evden çıkmak yok, tamam mı? Hı? İpek ablan seni göremeyince çok üzüldü.
Özür dilerim.
Neden kaçtın?
Şey...
Ben eve gitmek istemedim. Annem beni sevmiyor. Ben babamın yanına gitmek istiyorum.
Bak, annenle konuşacağım. Tamam mı? İzin vermezse bile seni babana ben götüreceğim. Anlaştık mı?
Ee, ne diyorsun? Geliyor musun?
İpek abla?
Bahar.